Sevgili dostlar, hepinize mutlu günler diliyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hepiniz yeni bir B F bir videosuna hoş geldiniz. Bob üçteyiz dostlar. Ee, elimde Martini Henry var. Piyade ile oynamaya çalışacağım ama öncesinden beygirle mi başlayayım? Bu kadar yolu tek başıma gitmek istemiyorum. Ya da aracın içinde mi başlasak ya? Aynen, arabanın içinden başlayalım biz. Arkadaşlar, Sina çölündeyim. Ee, vallahi Sina'yı özlemiştim. Çok fazla da girmiyorum bu aralar B F'ye. Zaman buldukça girmeye çalışıyorum. Buradan bütün değerli takipçilerimize selam olsun. Ee, bu videolar hoşunuza giderse de arkadaşlar lütfen beğeni atarsanız sevinirim. Ve abone olmadan izliyorsanız da lütfen, e, videodan memnun kalırsınız arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Haydi bakalım başlayalım. İnşallah güzel killer almaya çalışırım. Elim biraz şey, yani daha yeni başladım oyuna. Antrenman yapmadım. Biraz uykum var aslında. Biraz da acım. Yani açlığım var. Acıktım. Yani gecenin bu saatinde bana bazen açlık vuruyor dostlar. Bilmiyorum size de vuruyor mu? Siz de acıkıyor musunuz? Aç karnına bakalım. Kafamız çalışacak mı? Oynayabilecek miyiz? Göreceğiz.
Alev makinesi. Şurada.
O dönmezse ben onu öldürürüm. Evet. Güzel güzel bir kille başladık. Fena değil. Oy.
Hedef
Aa, manga lideri benim değil mi? Adem Pembe de buradaymış. Adem'e selam olsun kardeşim. Ee, Osmanlı'dayız. İngilizlere karşıyız gençler. Bakalım nasıl bir oyun olacak.
Kimsede mühimmat mevcut mu?
Haydi bakalım. Oy, ne oluyor lan? Atlasana kardeşim.
Dikkat eyleyin. Düşman!
Baba ölmedi arkadan. İnanılmaz.
Bomba atıyorum.
Hadi be. Tuzaklıya at mı? Şuradan bir atlarsam onu belki. Ya vur. Ya abi şu olay. Ha, benim bir salaklığım bu. Evet, doğrudur. Doğrudur. Kendime de kızmayacağım. Yani ben oradan e, atlayacağıma arkadan dolanıp bıçakla da öldürebilirdim. Yapmadım. Yanlış yaptım. Bana böyle salak gibi öldüremiyorum. Kendime kızıyorum. Ceyhan onlarda. Güzel bir tuzaklı kilimiz geldi. Ya mesafe çok çok uzun. Hadi be.
Öldürme yardımı geldi. Yani ben e, ağır makinalı teçhizatlı asker olduğunu düşünmedim. Sesten anlamalıydım ama e, herhalde böyle L M G'si olan bir eleman zannettim. Değilmiş gençler. üçe iki gidiyoruz. Biraz, biraz fazla ölmeye başladım şu an. Farkındayım. Onu belirteyim. Ya biraz ara verince ister istemez e, dostlar konsantrasyonum kayboluyor. Zaten çok böyle yüzde yüzümle oynayamıyorum bu oyunu.
Bir pilot. Orada. Hücum kıtası askeri görüldü.
Hadi be, giremedim içeri ya. Tuzaklı koydum oraya ama e, bakalım kill gelir mi oradan gençler? C'yi hala alamadık mı biz ya? Bu oyun boyunca... Allah. Çok sağlam çaktı mermiyi bana ya.
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
Bir kişi var orada. Ben ne, ben nasıl yandım? Ne alaka? Oraya alev mi attılar? Görmedim lan ben onu herhalde. Puh, Allah kahretmeye be. Herif yüz yıldıza S M G sıfır sekiz kullanıyor. Oğlum orada beklersen seni indirebilirim. Onu buradan belirteyim sana Canki. Tehlikeli kullanırım obrezi. Nereye kayboldu lan o? Bir anda yok oldu eleman. Neyse. Öldürme yardımı o da olur. Ne yapalım? Şöyle Diyarbakır'a bir bakalım arkadaşlar. Kaçırdık elemanı. Onu da kaçırdık. Martini ile zaten... Aha. Dostlar Martini ile bilmiyorum ama olmuyor ya. Şey olayı olmuyor böyle uzaktan belli bir mesafede olmanız lazım. Yukarıdayken ben mesela Martini'yi iyi kullanamıyorum. Var mı buralarda? Şöyle bakayım da. Çıkar mı kar? Bir tane de şuraya koyayım. Hadi bismillah dedik. Benim korkum şu. Şuraya geçerken hep birileri beni öldürüyor.
We have taken objective Charlie.
Lan.
Bu bir düşman hücum kıtası askeri.
Ne kadar kötü sıktım ya. <laughs> Ya ark. Lan.
Düşman şurada.
Oğlum. Siz manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz burada hepiniz lan?
Nereye gitti o eleman? Vallahi şeyin içindeydi, gördüm. Burada biri var mı? Dur. Eyvallah. Ademciğim. Bura temiz gibi duruyor. Güzel. C'yi de almışız. Hemen Diyarbakır'a şey verelim.
Hedefi fethedin.
Dostlar biraz acemice oynadığımın farkındayım. Onu da benim ee, maç eksikliğime verin.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Tuzaklımız da yok ya. Biraz geriye koyduk tuzakları ama şu dakikadan sonra takılan olur mu? O taraflara giden olur mu? Allah bilir. Hadi be.
Bir tayyareye doğru bakıyorum.
Lan lan şeyim var diye bakıyorum ben de ha. Bombam var diye.
Düşman gözcüsü görüldü.
Vurmadım mı ben onu? Lan ne kadar kötü. Ne kadar kötü. Aa! Aa! Oğlum ne kadar kötü sıkıyorum lan ben. Neyse hayırlısı olsun ya. Moralimi bozmayacağım. Kardeşler.
Bakın bir sıhhiyeci.
Martini bu sonuçta yani. Martini bu sonuçta yani her attığını vuracak diye bir şey yok. Zaten zor bir silah. Olsun, en azından ölürken de tuzaklı ve e, Martini kili geldi. on üçe beş yani en azından takımdaki dengeye göre kötü değilim. Sadece daha iyi olabilirim.
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
Ben şunu şuraya koyayım hacı abi. Gelen oluyor çünkü ya, ben biliyorum. Var mı D'de biri? Gözükmüyor ama gelebilir yani. Bu gelmeyeceği anlamına gelmesin arkadaşlar.
Dikkat eyleyin. Bir asker.
Abi ben seni oradan nasıl vurayım? Sen ta ta ebesin nikahındasın ya. Ya bir de bana bakıyor ya. Bana ne bakıyorsun oğlum? Başka adam mı yok? Yürü git. Hemen Bursa'yı işaretleyelim dostlar.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
Bak şu, şu bir ihtimal olabilir ki altmış üç vurdum.
Düşman askeri görüldü.
Bak kafaya geldi ha o mermi. yüzde yüz kafaya geldi.
Bu bomba onlara.
Geçmiş olsun. Baba iyi izleyin ölümünü. Nasıl? Al lan. Çık oradan. Pezevenk canını doldurdu ya. Sen mi attın bana?
Bir sıhhiyeci görüldü. Hücum kıtası askeri.
Abi ne kadar
Ona dikkat edin.
Çok yanlış yaptım ya. O pezevenk şimdi bana gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Bak dedim ve geldi.
We have lost objective Freddy.
Bak ben biliyordum. Onu orada öldüremezsem böyle olur işte Yasin. Aferin sana. Bazen böyle acemiliğim tutuyor ya. Martini var elimizde mesela arkadaşlar. Şöyle düşünün. Ee, ateş edip dolduruyorsun. Ateş edip dolduruyorsun. Güven vermiyor bana bu silah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah lan. Oğlum no... Allah'ım sabır ver bana. Yemin ederim yani sinirlenmeyeceğim ya. Vallahi bugün o siniri yaşatmayacağım sizlere arkadaşlar. Küfür de etmek istemiyorum. Sakin oynamak istiyorum bu namussuz oyunu. Ah bir de sis geldi. Hay ananı avradını ya. Sisin gelmesi benim için hiç iyi olmadı dostlar. Elimin ayarına sokayım ya.
We are losing objective Charlie.
Şurada mı o? Güzel yerlere koyuyorum tuz tuzak. Bak illa yaralayacak beni. Yani ben sana sıkmışım. Ha, medik sıkıyor bana şu an değil mi?
We have lost objective Edward.
İçeride değil mi o pezevenk? Aşağı katta olabilir. Aynen o orada. Hayret, ben o enkazda nasıl kalmadım? Ben o enkazda nasıl kalmadım? Vallahi hayret. Şerefsiz seni ya. Öyle yok yeter. Beni sen kaç kere vurdun S M G ile? Yeter oğlum. Abi göremiyorum ya. Sisin maalesef dezavantajları bunlar.
Teşekkürler.
Ben zaten normalde de zor gören biriyim. Ah! <coughs> Kaça kaç gidiyoruz? on yediye sekiz gidiyoruz. otuzda falan bitirir miyim ben bu oyunu ya? Yalnız Diyarbakır'ı bizim almamız lazım. Hatta Edirne'yi almamız lazım dostlar. Evet, şanssız bir başlangıç oldu. Ne yapalım?
We have taken objective Freddy.
Battlefield e, altı betası çıkmış sanırım arkadaşlar. E A'de de gördüm. Yani indirmedim. İndirir miyim bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Yani şu an bir şey düşünmüyorum bununla ilgili. Çok zamanım olmuyor benim çünkü. Yani biliyorum bana kızacaksınız. Belki ama gerçekten çok zamanım olmuyor dostlar. Zaman bulursam eğer ben de sizler için
Halfway there, the enemy has the upper hand.
bu oyunu indirip Abi ben soktum. Kur'an evliya çarpsın ya. on level adamı bana tercih ediyorsun oyun ya. Ya ben soktum, vurdum. Kime ne anlatıyorum ki ben ya? Allah belanı versin ya. Adaletsizliğin daniskası ya. Ya önceliği ona verdi, görüyor musunuz? Şerefsiz, namussuz.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Şerefsizlikten başka bir şey değil ya. yüzde yüzlük kilimi çaldı oyun benim. Bravo.
We have an armored train en route.
Göremiyorum ki dostlar. Yani şu an ben neye sıkacağım? Herif bana ne güzel sıkıyor ama.
We have taken objective Ed.
Bana, bana ne güzel sıkıyor ama ben göremiyorum nedense. Var mı orada bir hareket? Yok. Tamam aldık. Okey tamam gidelim hadi.
Hedefi müdafaa edin.
Ne oluyor lan? At anasını satayım seriye bağladı.
Tayyare görüldü.
Nasıl bir kişneme?
We have lost objective Charlie.
Evet gençler, C'ye doğru bir gidelim ya. Şöyle C, C, C'yi severiz. Çok açıktan gidiyorum.
Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri.
Abi biz bir Martini'ci değiliz sonuçta.
Our armored train has arrived.
Bir Edit Rifle da değiliz.
Bakın.
Adam öyle böyle vuruyor. Tank senin <laughs> ne işin var orada ya? Ademcim teşekkür ederim. Ee, kaldırdığın için kardeşim. Şeylere de uyuz oluyorum ya. Tanklara da çok uyuzum ya. Amanı. Var mı burada o pezevenklerden? Aşağı koydum valla.
O tarafta bir düşman tankı.
Ta- şeyim de yok ki. El bombam falan da yok ki. O beni vurur bak o tank şimdi. O kadar kişi ona bomba atıyor ya. O çıkar o kadar kişinin içinden beni öldürür. <laughs> Allah'ım ya. Keşke tuzaklı koysaydım. Bu Obrez'in var ya gerçekten dostlar. Yani Obrez'i kullanan e, genç arkadaşlar gerçekten Allah size büyük sabır versin. İnanılmaz yani insanın psikolojisini zorlayan bir tabanca. Çok sabırlı olmanız lazım. Ya bazen doksan dokuz falan vuruyor. Sürekli başıma geliyor benim.
We have taken objective Charlie.
Evet, şöyle gezelim buralarda. C bizde. Bursa'ya işaret verelim.
Hedefi ele geçirin.
Şu, evet bizim adammış. Bak buraya mesela gelen çok şeyler var. Şuradan falan geliyorlar değil mi onlar? Bir böyle havaya atayım. Bir de şu Bursa'ya atayım.
Düşman gözcüsü.
Ya Obrez öyle bir gidiyor ki mermisi. Hakikaten yani sövdürecek bana pezevenk ya.
We are losing objective Charlie.
Şimdi bak ben avantajlıydım. Adam avantajlı konuma geldi. Bekle ki can dolsun. Bak işte. Bak görüyorsunuz değil mi? Ol- olaya bakar mısın? Olayın işte. Mallığım burada benim. Yani ben... Ya sabır ya. Şuralarda bir hareket var gençler. Şuraya dikkat etmek lazım. Hatta bak ne yapalım biliyor musunuz mu? Şuraya hızlıca bir şeyler koyalım. Lan. Ademcim teşekkür ederim. Bırak girsinler Ademcim, bırak. Tank var ama tankın canı yüksek. Ona karışamayız. Şöyle bir arkalardan doğduk. Bakalım o beni göremeyebilir belki. Şansım benim yüzde sıfır olmasına rağmen <laughs> belki o beni göremez. Şöyle bir arkalamaya çalışayım onları. Burası temiz. Buradan da bir şey göremedim. Ve on dokuzdayız hala. Biri tuzaklıya bastı. Evet güzel. Beygir mi var burada? Bir ayak sesi duyuyorum gençler. Yani o manevra alanını yapıp beni ezmen, gerçekten seni tebrik ediyorum ya. Cidden tebrik ediyorum. Cidden tebrik ediyorum. O kadar kişinin içerisinden gel. Beygir beni ez. İşte şa- şansım bu kadar benim dostlar. Benim şansım bu kadar.
Abicim içinden geçme artık lütfen. Ya rica ediyorum içinden geçme ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Sürekli aynı şeyler olmaya başladı bana ya. Gel Putilov gel. Gel ez beni.
Bir gözcü tespit edildi. Dikkat eyleyin. Orada bir gözcü var.
Ölmedi mi o? O beni öldürür ya belli. Üstüne ko- koşuyoruz ama. Diyorum ya, Obrez'in dostlar gerçekten büyük sıkıntıları var ya. Bazen öldürmüyor, içinden geçiyormuş gibi şey yapıyor, tepki veriyor silah. Canımızı sıkıyor yani.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Martini'ye bir alışamadım ya. Böyle bir oynuyorum böyle, tam tamam diyorum. Bir düşüyor benden geri oyun. Silah bir düşürüyor ya. Bir o kadar da kötü sıkmaya başlıyorum bu oyunu. Bozkurt kardeşim.
Sıhhiyeci. Aha orada.
Herhalde bu kadarız. Yo, bir kişi daha var. Tamam, okey. Ne yapıyoruz? A'ya mı bakıyoruz? Oğlum A'da bizde lan, biz bayağı yer almışız. O zaman biz D'ye gidelim dostlar.
Derhal hedefi ele geçirin.
yirmi dördüz. Ya otuz falan yapsam benim için okey ya. Bu tarz e, çok kullanmadığım silahlarla e, otuz kill beni tatmin ediyor. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Aa, D'ye de çekiyoruz. Demek ki sisin olması çok sıkıntı. Bu harita dostlar.
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
E, bu haritanın olayı şu. Sürekli e, Sina çölü var bu haritada. Ve sis olayı da sabit. Geldi mi kolay kolay gitmiyor. Böyle bir dezavantajı var.
Vasıtaya binebilir miyim ahbap?
Bir tek Giresunları kaldı değil mi?
Hedefi zapt etmemiz lazım.
Şu topçu kamyonu var bak, tehlikeli. Bizden mi değil mi? Muhtemelen düşman o. Bir şey diyemiyorum.
Yok hiç diye, e, Giresun'a gitmeyeyim ben. Ademcim gel böyle. Adem kardeşim Ceyhan'a gidelim.
Hedefi zapt etmemiz lazım. Birine daha yer mevcut mu? Birine daha yer mevcut mu?
Şuradan geçebiliyor muyuz? Lan. <laughs> Beni geri attı ya. Oyunun mekaniği mükemmel ya. Vallahi mükemmel bir mekanik var B F birde. Tuzak, tuzaklımız ulan, ulan Poyraz. Tuzaklımız var diyecektim de öldürdü bizi kardeşimiz. Peki. Edirne'de gidiyor dostlar. Bak bu tehlikeli. Bu olmadı. Hemen Diyarbakır'dan beri başlayalım Edirne'ye doğru. Tank mı var Edirne'de acaba?
We have lost objective Edward.
Ha, bu kadar hızlı bu kadar hızlı gitmesinin mantığı nedir? Güzel.
Lazım.
Tuzaklımıza bastı.
Teşekkür ederim birader. Teşekkür ederim.
Oğlum buralarda başka <laughs> tuzaklı yok değil mi?
We have lost objective Apples.
Ben sisten göremiyorum. Abi şuraya bakar mısınız ya? Bu ne ya? Oho.
We have taken objective George.
Ya
We have lost objective Butter.
çıkalım bari şöyle yukarılara da üç beş kill alalım ya.
We have lost objective Duff.
Heh. Ya sis gözünü seveyim artık git ya. Oyun bitti anasını satayım ya.
Bir sıhhiyeci görüyorum. Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin.
We have taken objective Edward.
Üst katta mı bu? Nerede bu adam? Allah'ım şansıma s- Eyvallah. Ya artık olsun yani.
Davranın. Düşman.
Daha ne diyeyim ben? Lan? <laughs> Ya ben böyle şansa var ya.
We have lost objective George.
Ben böyle şansın içine tüküreyim ya. Bende gram şans yok. Bak gram. Gerçekten dostlar yani izliyorsunuz, görüyorsunuz. Gram şans yok. Yanlış silahla yanlış haritamı bilemem. Ee, bilmiyorum ama neyse sağlık olsun diyelim. Ah!
We have taken objective Freddy.
Yetişir mi bombamız oraya? Ulan o şeyi keşke oraya atsaydık be. Neyse yirmi sekizde kaldık dostlar. Yapacak, ee, bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Bozgun diyor, kaybettik. yirmi sekize on beş. İnşallah, e, ya ortalama olarak takımda herhalde bakayım aynen benden fazla da vuran olmamış. Çok sayıya demek ki ağırlık verilmemiş bu oyunda. Karşı tarafa da bakıyorum. Orada da en üstte otuz üç vuran bir arkadaş var. Ya bazı oyunlar böyle bitiyor. Ee, bayağı bir kille kazandığımız oyunlar da oluyor. Böyle yirmi otuz kill arası kille bitirdiğimiz oyunlar da oluyor. Umarım, e, sizler için güzel bir oynanış olmuştur. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki Battlefield bir videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.